Etrafa hava attın. Çulsuzun tekiydin. Karını, çocuklarını ortada bırakmadık. İyiliğimize karşılık senden ne gördük? Kalleşlik!
Arkadaş, işi gürültüye getirme. Biz hep haksızlığın, sömürünün karşısında olduk. İnsanlar mutlu yaşasınlar, alın terlerinin karşılığını alsınlar diye. Dünya daha güzel, daha yaşanası bir dünya olsun diye elimizden geleni yaptık. Yazdık, okuduk, konuştuk. Gün oldu susturdular. Gün oldu sürüldük. Gün oldu havasız hücrelerde misafir edildik. Bütün faturaları ödettiler bize.
Zor günlerimiz oldu, sen de bize yardım ettin, sağ ol.
O zor günlerimizde sen de yanımızdaydın. Bizden farklı düşünmüyordun. Görüyorum ki birdenbire fazla para kazanan biri oluvermek geçmişteki her şeyi unutturdu sana. Yazık! O zaman onurlu bir insandın. Şimdi gittikçe daha kıyıcı, daha ben merkezci, daha hoşgörüsüz biri olmuşsun. Ne yalan söyleyeyim, üzülüyorum senin için. Unutma, ben gazeteciyim. Yolsuzlukları, haksızlıkları yazacağım. Yazarım da!
Anlaşıldı. Sen adam olmayacaksın.